Güzellerim, ben geldim evlerinize gene. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kış yemeğimiz nohut pişireceğiz canlarım. Nohutumuzu pişirmeye başlayalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada bir sorayım halınızı, hatırınızı. İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız çok iyiyiz. Sabahleyin kalktık eşimle, kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir pazarı dolaştık geldik. Akşam yemeğimizi yapayım canlarımla dedim. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz güzellerim? İyisinizdir inşallah. Ben yemeğime başlayayım güzellerim. Ben her zaman nohudumu düdüklüde pişirirdim. Kolaylık olsun yeni evlilere, yeni yemek öğrenenlere diye akşamdan ısladım. Sabahleyin de kalktım, haşladım güzelce. Kolay olur. Bazı gençlerimiz düdüklüde korkuyorlar yapmaya. O yüzden ben haşladım. Gelin beraber yapalım. Bir tane soğanımız var. Nasıl gidiyor kışınız? İyi değil mi güzellerim? Buralar çok iyi, sıcak. Geçen bir kar yağdı, geldi geçti. Havalar yine çok güzel Diyarbakır'da güzellerim. Canlarım, analarım, bacılarım, hepinize sesleniyorum. Soğanımızı bir yıkayalım. Şimdi tenceremize yağımızı koyalım. Beni bildiğiniz gibi biraz tereyağı koyarım ben her yemeklerime, bir kaşık böyle. Az da sıvı yağ koyacağım güzellerim. İyi misiniz güzellerim? Yanımda olsanız da sohbet etsek ne olur şöyle. Yağımız erisin, soğanımızı koyalım. Ben önceden etimi kavurup kaldırıyorum. Çok kolayıma geliyor. İyi oluyor böyle hazırca. Kavuruyorum, kaldırıyorum yemeklerimi. Soğanımız var. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçamız var. Etimiz var. Nohudumuz böyle bu şekilde koyacağız güzellerim. Soğanımız kavruluyor güzellerim. Böyle göstereyim sizlere canlarım. Salçamızı koyacağız. Kış geldi gidiyor dedim, hiç nohut pişiremedik. Bir de nohutumuzu pişirelim dedim güzellerimle dedim.
Beni de görün. Sizler ne pişiriyorsunuz? Bugün de dedim pilav yapayım, nohut yapayım, Ferhat'ım çok sever dedim. Kavrulsun böyle. Etimizi koyalım. Temin de söyledim ya, nohut düdüklüde de pişer de. Ben kolaylık olsun gençlere diye bu kez akşamdan ısladım. Sabahleyin de haşladım güzelce. Tencerede pişirsin güzel gençlerim dedim. Yine evlerim dedim. Bazı gençlerimiz korkuyor düdüklüde. Ben de böyle bir kolaylık sağladım. Güzellerime, kızlarımıza, genç kızlarımıza. Soğanım kavruldu güzellerim. Etim zaten kavrulmuştu. Salçam da kavruldu. Nohutlarımızı ilave edelim. Çok gelirse birazcık alayım değil mi? Yok, gelmeyecek. Kavruldu. İçecek suyunu koyalım. Pişince görüşelim güzellerim. Pirincimizi de ıslayalım. Ben 1,5 bardaktan pirinç yapacağım pilavımı. Eskiden biz anamızdan, ailemizden, akrabalarımızdan böyle gördük. Tuz atarız, içecek suyla ıslarız. Böyle tuzumuzu da attım. Kaynar suyumuzu ıslayacağım üstüne. Kaynattığım suyu. Bu biraz kendine gelecek. Duracak, yıkayacağım, güzelce pişireceğim. İçecek suyla ıslarız biz böyle güzellerim. Böyle gördük biz. Nohudumuz da pişiyor. Tuzunu da atayım, kaynadı. Sizler de görün istedim. Nohudumuzu. Tuzunu her zaman için ben az atıyorum. Protein açısından nohut yemeğimiz çok yarayışlı. E vitamini, bağışıklığı güçlendirir. Bir karıştıralım güzellerim. Çok güzel pişti. Pişiyorlar da. Pilavımızı yaparken görüşürüz pilavımızda. Güzellerim, pirincim kabardı bu arada. Kendine geldi yani. Benim konuşma tarzım <laughs> böyle. Kusura bakma. Bunu yıkayacağım şimdi soğuk suyla güzelce.
Yıkadım, tertemiz oldu. Şimdi tereyağımızı koyalım pilavımıza. Gene bir kaşık tereyağı. Tereyağımız. Az da sıvı yağımız güzellerim. Ben pilavımı böyle yapıyorum. Herkesin kendine göre bir yapma şekli olabilir. Ben kendi güzel öğrendiğim, annemden öğrendiğim pilavımı yapıyorum. Annem hep şehriyeli yapar. Benim anam hep şehriyeli yapar. Biz şehriye koyarız içine, arpa şehriye. Sade de yaparım ama bugün arpa şehriyeli yapayım dedim. Yağımız eridi. Şehriyelerimizi kavuralım güzelce. Göstereyim size şöyle. Şehriyelerimiz iyice kavruldu. Pirincimizi koyalım. Biraz da bundan kavuralım. Ben biraz pirinçlerimi de kavururum güzelleri. Ben et suyu koyacağım. Et suyum vardı canlarım. Böyle. Birazcık şeker atarım güzellerim ben. Biraz da limon sıkarım, beyazlatır. Pişince görüşürüz güzellerim. Güzellerim, nohudumuz pişti. Göstereyim dedim sizlere. Güzellerim, yemeklerim pişti. Pilavım sardım güzelce sofra altına. Nohudum da pişti. Bu arada eşim salatamı yapıyor. Yardımcı oluyor bana.
Güzellerim, yemeklerim pişti. Soframı da kurdum. Eşimle beraber yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Söyledim ya, çarşıyı gezdik geldik, yorulduk. Yemekleri yaptık. Salatasını da yaptı eşim. Ellerine sağlık. Yemeklerimi şöyle bir göstereyim size. Ondan sonra vedalaşalım. Güzellerim, yemeklerimi göstereyim sizlere. Şu şekil. Nohudum çok güzel pişti. Pilavım da öyle güzellerim. Tane tane döküldüler. Eşimin ellerinden salata. Biz de alıştık burada artık bir de yemeğe. Ayranımız. Dün aldım bu tasları da. Çok hoşuma gidiyor bakırla yemek yemek benim. Nohudum çok güzel pişti. Pilavım da öyle güzellerim. Güzellerim, biz soframıza oturduk. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videomdan haberdar olursunuz. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın güzellerim.